Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi
Eğlence.
eğlence günündeyiz.
Evet.
Arkadaşlar ilk önce eğlenceye geçmeden önce ne yapıyoruz? Ramazan Usta'nın mutfağındayız. Yan, yanında, yanında Aslan'a Hasan, Kel Hasan. <laughs>
Arkadaşlar, sizlere bir anket sorusu soracağız.
Evet.
Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur? Bunu yorumlarınıza yazın.
Yorumla, yorumla. Evet.
Şu anda Ramazan Usta soğansız yapıyor ama tabii ki herkesin evet soğanlıymış, evet soğanlıymış.
Evet. Ama esas melemen.
Esas menemen nasıl olur?
Evet, soru bu.
Soru bu.
Tamam. Hicabi sen ne diyorsun bu konuda?
Vallahi ekmek olsun ne olursa olsun çok acıktık.
<laughs> Evet arkadaşlar, tabii ki Allahu Teala olmayanlara da versin. Hop.
Bir şey söyleyeceğim. Evet, Ahmet abinin kanalını biraz uzakta çek ya.
<laughs> Tamam, ayıp ediyorsun.
Ahmet abinin kanalını takip etmeyi unutmayın. Vatan hainlerine küfür ediyoruz biz burada. Ee, nasıl diyeyim? Özellikle Ramo, Türk Spor'un sahibi. Bu da çok küfür ediyor. P K K. Vatan hainlerinin hepsine Allah belasını versin. Bayrağa saygı duymayan şerefsizdir.
O kadar var ol kardeşim.
Bir oyunu aldı. O şey maymuna benziyordu amına koyayım.
Arkadaşlar yeni YouTube kanalı çekiyoruz. Evet, hep beraber söyleyeceğiniz bir şey var mı? Söyle bakayım, Oflu YouTube kanalı çekiyoruz.
Yoktur ya, bırak ya.
Bir...
Önce bir çayımızı içelim. Ofis sınırlıdır, karışma.
Aydın Bey.
Dikkatini çekerim.
Çayımızı içelim. Çay da güzel olmuş.
Tamam, çok güzel. Hüseyin abi.
İzin almadan bunları YouTube'a koyamazsın.
Ne bak.
Evet.
Dava ederiz.
Ümit. <laughs> Sen?
Ümit çok yakışıklı bir oyun.
Nuh
Aynen öyle. Arkadaşlar var ya, bunlar var ya, adam başını belaya sokar ha.
Mahkemesinde, Nuh mahkemesinde görüşürüz.
Ama izin var değil mi beyler?
Yok. Yok ya ben...
Var var, tamam. Eyvallah. Şimdi gelelim. Kerem yok. Buraya geliyoruz. Burada ne yapıyorlar? Yine bakıyoruz.
Ben açarım ya.
Şöyle aşağıysa onu demek istedim.
Şöyle az aç.
Şöyle
Isıtayım mı?
Dayısı diyor. Dayısı.
Tamam, ısıtayım mı?
Gerek var mı? İstersen ısıt.
Vallahi beyler çok acıktık ya.
Tamam hocam.
Hu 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 hu. Ses ver ses. Arkadaş T R T müziği açtık.
Son parçamıza geldik. Benim de oynayasım varmış yalnız. Evet son. Az sonra ayrılacağız birbirimizden. Mutlu musunuz?
Mutlu musunuz?
Ben bu gece rahat uyuyacağım. Günlerdir bu akşam için hazırlandık arkadaşlarımızla. Onları da çok
Korona var arkadaşlar. Apşat yapın. Mesafeyi koruyalım. Mesafeyi koruyalım.
Salak oğlum. yüz kişi Ümit. Hepsi de şey, e, gelişmiş değil.
Yemek yaptım.
Tüm Türkiye.
Yiyeceğiz mi? Getireyim içeri.
Abi getir getir.
Yok yani karnımız tok.